Merhaba. Dünyaya misafirhane dendiğini biliyorsunuz. Niye böyle deniyor? <laughs> Yani dünyada e, gelip de kalan kimse yok. Buradaki statüsü, rolü ne olursa olsun her insan dünyanın, dünya hayatının, her insanın dünya hayatının sonu geliyor. Ee, ölen ölene. Tabii gelen gelene, o, o da var ama ölen ölene. Ee, ölmek de her şey bitse e, kolay. Hazreti Ali bir gün abdest alıyormuş da bir müşriklerden, inançsızlardan bir tanesi dalga geçmek niyetiyle başında dikilmiş. E, ahireti, Allah'ın varlığını e, haşa tahfif niyetiyle ya yoksa ey Ali demiş, yani sen Allah için ibadet etmek için hazırlık yapıyorsun da ya yoksa demiş. Hazreti Ali de tebessüm ederek onun yüzüne bakmış. E zavallı demiş. Yoksa senle ben eşit oluruz. Ama ya varsa ya. Şimdi <laughs> yani akıllı adam için ahiretin varlığı yüzde elli birden daha fazladır. <laughs> Onun için yüzde elli biri yüzde kırk dokuza tercih etmek ahmaklıktır. Bizi bu dünyaya getiren, bizi bu dünyadan misafir eden, bizi bu dünyadan çıkartıp ahirete götürüyor. Niye bizi buraya getiriyor? Kendisini bilelim, emrettiği şeyleri yapalım. Özeti bu. Kur'an indirmiş, peygamber göndermiş. Bunlara uygun bir hayat, bir iş dönemi geçirin. Bunun için de insana sağlık ve zaman verilmiş. Ya sağlık ne büyük bir nimet. Zaman ne büyük ve ne kadar değerli bir şey. Ama bunu sadece dünya için kullandığımız zaman <laughs> yani hayatımız söğüt ağacı gibi hiçbir meyve vermeden doğrudan kuruyup cehenneme odun oluyor. Ya Allah korusun. Ama Allah'ın emrettiği gibi ahirete endeksli bir dünya yaşadığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim deyip Allah'a sığındığımız zaman, her işin başına Allah'ın adını adıyla başladığımız zaman her işe e, o ibadet oluyor. Niyetimiz o işimizi ibadet ediyor ve ahirete e, sağ salim <laughs> gitme imkanını bize veriyor. Onun için sağlığınızın ve zamanınızın kıymetini bilin. Niyet de e, her işiniz inşallah amel olur. Farkındalığı olan bir misafir, bir yolcu gibi bu dünyada yaşayalım. E, misafir öyle çevresiyle çok ilgilenmez. Çünkü o yolcu olduğunu biliyordur. Onun için dünyaya öyle fazla olaylara, olgulara karışıp bütün hayatı e, dünyadaki yani fanideki kaotik ortama harcamak, ebedi hayatı e, ıskalamak çok büyük zarar demektir. E, sihati ve ömrü boşa geçirmek demektir. Aman dikkatli olalım. Hoşça kalın.